Evet, herkese merhaba. Kartallı Kazım Meydanı'ndan diyelim. Bugün 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı. Bugün buradan yürüyüş gerçekleşecek. Tabii biz bu yürüyüşü çekerken de burada güzel ve anlamlı bir görüntüyle de karşılaştık. Yanımda olan kahramanlar diyelim. 11 ilimizde gerçekleşen deprem felaketinde vatandaşlarımıza yardım eden, onların elini tutan insanlar yardım edebildiklerine tabii ki ettiler. Kayıplarımız da oldu. Yeniden kaybettiklerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralılarımıza da acil şifalar diliyoruz ve bu felaketin bir daha yaşanmamasını diliyoruz. Şimdi ben burada bir farkındalık oluşturmak adına burada toplandılar. Ben susayım, kendileri anlatsın. Merhaba öncelikle.
Merhabalar. İsmim Tarık Boyoğlu, Kartal Belediyesi Arama Kurtarma Birliği Ekip Lider Yardımcısıyım.
Evet.
Bugün 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımızda burada toplanmamızdaki amaç 6 Şubat'ta meydana gelen ve ülkemizin derin üzüntülere sebep olan depremi unutmamak ve unutturmamak içindi. Bizler 6 Şubat'ta görev alan ve bölgede çalışan ekipler olarak bugün vatandaşlarımız ile yüz yüze bilinçlendirme yaptık ve afet öncesi anı ve sonrasıyla alakalı da bilgilerimizi paylaştık. Beklenen İstanbul depremi ile alakalı Kartal halkının ve İstanbul halkının afetlere hazır olması açısından çalışmalarımızı hız kesmeden bu ekipte arkadaşlarımıza beraber devam ediyoruz.
Evet.
Onun haricinde de 14 Mayıs seçimlerinden sonra biliyorsunuz ki sosyal mecralarda depremzede vatandaşlarımıza söylenen ve sarf edilen yazıların bizleri ve bölgedeki afetzede olan vatandaşlarımızı derinden yaralamış ve üzmüştür. Bunun ile alakalı arama kurtarmaya gönül vermiş olan bizler, din, dil, ırk, mezhep ve siyasi düşüncelerden uzak çalışan insanlar olarak yapılan bu kirli düşüncelere dur demek istiyoruz. Ve yapılan bu çirkin düşünceleri yürekli insanları, yüreği de kirli olan insanları kınıyoruz. Bugün aramızda olan Kartal Belediyesi Arama Kurtarma Birliği, Makut Motosikletli Arama Kurtarma Birliği, ULAK Uluslararası Arama Kurtarma ve Yardımlaşma Derneği, Anka Arama Kurtarma ve Yardımlaşma Derneği, Maltepe Üniversitesi Musar Arama Kurtarma Birliği, KADEP Kartal Afet Destek Birimine ve Kartal Belediyesi Afetlerle Mücadele Ekiplerine gönülden teşekkür ediyoruz. Bu saydığım isimler Hatay, Kahramanmaraş bölgesinde ciddi çalışmalar yapmış, çok sayıda insanın hayatına dokunmuş ve kurtarmış veya acılarını paylaşarak bu insanların hayatına dokunmuş olan dernekler ve STK'lar. O yüzden biz sonsuz teşekkür ediyoruz size.
Ve aynı zamanda bir basın açıklaması da oldu. Duyarlılığınız için biz teşekkür ederiz.
Sesimize ses oldunuz. İnanıyorum ki böyle afetler bir daha olmasın ve gerçekleşmesin ya da yüreğimiz bu kadar çok o bölgelere karşı kirlenmesin. Bir elin verdiğini bir el nasıl görmüyorsa yeri geldiğinde de yüreğimize ve dilimize susturmamız gerekiyor ya da kötü bir ifade kullanmamamız gerekiyor.
Ben aramıza katılan değerli arama kurtarma ekiplerine çok teşekkür ediyorum. Halkı da bilinçlendiren bir o kadar üyesiyle beraber bugün buraya geldiler. Değerli başkanlarım, değerli üniversite temsilci arkadaşlarıma da sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun. Evet, ülkemiz bir daha böyle felaketler yaşamasın ama sizlerin de varlığı eksik olmasın diyoruz.